Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Katar'ın sembol binalarına, asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle Türk bayrağı yansıtılarak Türkiye ile dayanışma içinde olunduğu mesajı verildi. Türkiye'nin Doha Büyükelçiliği'nin sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Katarlı dostlarımız başkent Doha'daki bazı sembol binaları Türk bayrağıyla donattılar. Deprem felaketi sonrasında, milletimizde dayanışma ruhunu, bu kez binalarını kırmızı beyaza bürüyerek gösteren Katar Devleti'ne teşekkür ederiz, ifadelerine yer verildi. Büyükelçiliğinin sosyal medya hesabında ayrıca, Doha'da Türk bayrağı yansıtılan sembol binaların fotoğrafları paylaşıldı. Ayrıca Türkiye'de yaşanan deprem için Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed Al Sani, kampanyaya 14 milyon dolarlık katkı sağlamıştı. Programa dün Türkiye'nin Doha Büyükelçisi Mustafa Göksu ile Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş da katılmıştı.